Bu değirmeni yaptıran rahmetli Hasan amca Trabzonspor taraftarıydı. Çocukluğundan beri Trabzonspor hastası olduğu için bu değirmeni hayrına yaptırmış. Milletin rahat bir şekilde burada gelip misirini öğütmesi için. Ve Trabzonspor taraftarı olduğunda böyle duvarları, değirmeni, direkleri boyatarak kendi heyecanını böyle yansıtmıştır. Çok dikkatini çekiyor ve yazın bilhassa çok insanlar buraya ziyarete geliyor. Aynı zamanda kahvaltı için buraya oturmak için zaman buluyorlar. Bu vesileyle oğulları da bu konudan dolayı bu değirmene değer veriyor. Bir hafta önce Zeki ve Remzi Bey kendisi para göndererek hemen tekrar buraları yeniden bakıma alalım. Biz de hemen hızlı bir şekilde boya işine döndük. Ücretsiz öğütülüyor. Çalışan kişinin maaşını ve sigortasını oğulları veriyor. Babaların hayrını ömürleri yettiğince devam ettireceklerini söylediler. Kendilerinden Allah razı olsun.